Günaydın değerli yatırımcılar. Osmanlı Yatırım Günlük Bülten ile PiyasanınSesi olarak karşınızdayız. Bugün üç Ekim Perşembe. Güne dokuz bin üç yüz yirmi nokta kırk altı seviyesinden başlayan BIST yüz endeksi gün içinde en düşük dokuz bin on iki nokta seksen yedi, en yüksek dokuz bin üç yüz otuz dokuz nokta yirmi iki seviyesinden işlem görürken günü üç yüz otuz sekiz nokta otuz beş puan düşüşle dokuz bin on iki nokta seksen yedi seviyesinden tamamlamıştır. Aşağıda birinci destek seviyesi sekiz bin dokuz yüz dört seviyesinde geçmekte olup son kapanış bu seviyenin yüzde bir nokta yirmi bir üzerinde gerçekleşmiştir. Yukarıda ise dirençler sırasıyla dokuz bin iki yüz otuz, dokuz bin dört yüz kırk sekiz ve dokuz bin beş yüz elli yedi seviyelerinden geçmekte olup son kapanış öncelikli direnç seviyesinin yüzde iki nokta kırk bir altında gerçekleşmiştir. beş günlük hareketli ortalama dokuz bin dört yüz otuz bir, on dört günlük hareketli ortalama dokuz bin altı yüz kırk dokuz, elli günlük hareketli ortalama ise dokuz bin dokuz yüz otuz üç seviyelerinden geçmektedir. Bu aşamada bu hareketli ortalamalar altında hareket edildiği dikkat çekmektedir. Son kapanış beş günlük hareketli ortalama seviyesinin yüzde dört nokta kırk dört altında gerçekleşmiştir. İşlem hacmi bir önceki işlem gününe göre yüzde on iki nokta yirmi beş düşüşle on bir nokta altı milyar T L düşerek seksen üç nokta otuz beş milyar T L düzeyinde gerçekleşmiştir. Son beş işlem gününde ortalama işlem hacmi seksen bir nokta yetmiş dört milyar T L olarak gerçekleşirken son günkü işlem hacminde ortalama işlem hacmine göre yüzde iki artış dikkat çekmektedir. BIST yüz endeksi içerisinde altı hissenin fiyatı artarken doksan üç hissenin fiyatı düşmüştür. Bir hissenin fiyatı ise önceki güne göre değişmemiştir. Herkese sağlıklı günler, bol kazançlar dileriz.